Değerli dostlar, beş tane fıkra anlatacağım videomdan hepinize selamlar, saygılar. Bir tane bayan bankaya gidiyor. Diyor ki ben e, para çekmek istiyorum, yalnız kimliğim yanımda yok diyor. Banka memuru diyor ki iyi de hanımefendi, o zaman sizi nasıl tanıyabiliriz? Diyor ki ben usta bir ses sanatçısıyım diyor. O zaman diyor şöyle bir şarkı mırıldanabilir misiniz diyor. Kadın şöyle bir şarkı söylemeye başlayınca banka memuru diyor ki aa evet evet ben sizi tanıdım diyor. Konserinize falan da gelmiştim. Buyurun paranızı diyor. İşte fıkra bu ya. Ee, bir tane adam geliyor. Diyor ki ben para çekeceğim, kimliğim yanımda yok diyor. İyi de beyefendi sizi nasıl tanıyabiliriz diyor. Ben diyor falanca kanalda spikerim diyor. Haberleri sunuyorum diyor. Ee, o zaman diyor şöyle bir haber sunabilir misiniz? Evet değerli izleyiciler, İstanbul'da meydana gelen olayda falan derken evet evet beyefendi tamam ben sizi tanıdım diyor. Haberlerinizi izliyorum diyor. Buyurun paranızı diyor. Sonra bir e, politikacı geliyor. Siyasetçi. İşte diyor ben parlamentoda siyasetçiyim diyor. Kimliğim yanımda yok diyor. İyi de beyefendi diyor yani bunu nasıl bilebiliriz diyor. Yani şöyle bize sizi tanıyabileceğimiz bir şey yapabilir misiniz? Bir marifetinizi falan bir şey gösterseniz diyor. Siyasetçi düşünüyor düşünüyor, ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Vallahi diyor elimden de bir şey gelmez ki diyor. E, banka memuru diyor ki tamam beyefendi bu bizim için yeterli. Buyurun paranızı diyor. Şimdi bir avukatla bir doktor kaza yapıyorlar. Arabaları birbirine çarpıyor. Avukat arabasından iniyor. Doktorun yanına gidiyor. Geçmiş olsun diyor. Bir şeyiniz yok inşallah falan diyor. O da yok ufak tefek çizik falan var diyor. Arabalara falan bakıyorlar. E, avukat gayet kibar. E, bir saniye bekler misiniz diyor. Arabasına gidiyor. Bir şişe içki getiriyor. Buyurun diyor biraz için diyor yani rahatlarsınız kendinize gelirsiniz falan diyor. Doktor da alıyor içmeye başlıyor. İşte bu arada işte kazayı falan konuşuyorlar. Dalgındık, şuyduk, buyduk falan e, onları konuşuyorlar. Sonra e, doktor diyor ki ya daldım diyor buyurun siz de için falan diyor. E, avukat diyor ki yok diyor ben polis geldikten sonra içeceğim diyor. Şimdi bir tane köye işte seçimler yakın milletvekili adayı gidiyor. İşte köylülere işte dertlerini, sorunlarını soruyor. Köylüler sorunlarını, sıkıntılarını anlatıyorlar. Hemen cebinden telefonunu çıkartıyor. İşte bir yerler arıyor. Ee, özel kalem veya işte aranması gereken yerler her neyse bir yere arıyor. Diyor ki e, kardeşim diyor ben diyor şu anda falanca köydeyim. Bakın bu köyün yolu yok diyor. Bu köyde içecek su yok diyor. İnsanlar mağdur diyor. Seçime kadar diyor bu köyün yolu yapılacak diyor. Buraya diyor boru hattı döşenecek, bu köyün diyor temiz içme suyu verilecek diyor.
Bunların hepsi tamamı diyor e, seçime kadar halledilecek. Tabii bu telefonla konuşurken e, köylü efendim e, bir saniye efendim hani böyle bir araya girmek istiyor. O da diyor bir dakika kardeşim telefonla konuşuyorum falan yapıyor böyle. Neyse evet diyor bu köyün diyor bütün sorunlarını halledeceğiz diyor. Seçimden önce diyor bu köyün hiçbir sorunu kalmayacak diyor. Sonra telefonu kapatıyor. E, köylüye diyor ki buyurun diyor neydi diyor ben telefonla konuşuyordum duyamadım siz diyor. Beyefendi diyor bizim e, bir sorunumuz daha var. E, keşke kusura bakmayın önce onu söyleseydim falan diyor. E, ne diyor o sorunun ne fark etmez hallederiz diyor. Ya diyor bizim köyde e, telefon şebekelerinin hiçbiri çekmiyor diyor. Yani burada kesinlikle biz cep telefonu kullanamıyoruz diyor. Şimdi e, geçmiş dönemde işte başbakan e, Trabzon'a gidiyor. Trabzon radyo televizyonda işte bir demeç verecek. E, havaalanına iniyor. E, bakıyorlar ki arabası arıza yapmış. Hemen oradan bir taksi çeviriyorlar. Oradan taksiye biniyor. E, taksiye diyor ki işte beni e, Trabzon televizyonuna götür diyor. Orada e, televizyonun önüne kadar götürüyor. Diyor ki Be, e, beni diyor bekleyebilir misin diyor. İçeride bir demeç verip geleceğim. İşte taksicinin de haberi var. Yani başbakan radyodan e, televizyondan konuşacak, gidip onu dinleyecek. Hayır diyor bekleyemem diyor. Benim bir işim var diyor. Çok önemli bir işim var diyor. Ya kardeşim diyor yani bekle diyor bak ben şimdi burada bir daha taksi aramayayım falan diyor. Ondan sonra sana diyor bir bin lira veririm ben diyor. Şöyle bin lirayı duyunca diyor ki ya diyor yemişim başbakanı seni bekliyorum abi diyor. Şimdi e, sahilde e, işte paydos etmişler bir cenaze arabasıyla işte personeli geziyor. Şoför işte yanındaki adam beraber geziyorlar. Böyle bakıyorlar iki tane kız böyle orada yürüyor falan filan. E, kızlara bir laf atıyorlar. Hey kızlar şşt, falan filan. E, kızlar dönüp bakıyor. Gelsenize diyor gezelim şöyle bir sahil turu yapalım. Kızlar şöyle bir arabaya bakıyorlar. Bir adamlara bakıyorlar. Kız diyor ki sen manyak mısın diyor ya gerizekalı diyor. Cenaze arabası diyor. Biz de cenaze arabasıyla mı gezeceğiz falan diyor. Tövbe estağfurullah falan diyor kız. Ondan sonra adam diyor asıl gerizekalı sensin diyor. Millet diyor bu arabaya binmek için ölüyor ölüyor be diyor. Evet değerli dostlar bu da böyle bir video olsun. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.